Hatay Büyükşehir Belediyesi yaz sezonunda vatandaşların uğrak mekanlarından olan sahillerin temiz ve sağlıklı bir hale kavuşturulması amacıyla çalışmalarına devam ediyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi, Arsuz, İskenderun ve Samandağ kıyılarında başlattığı çalışmalarla yerli ve yabancı turistlerin tatillerini daha sağlıklı, temiz ve güvenli bir ortamda yapması hedefiyle çalışmalarını sürdürüyor. Daire Başkanlığı'na bağlı ekipler çevresel atıkları toplayıp geri dönüşebilir atıkları büyükşehirin katı atık depolama tesislerine yönlendirirken geri dönüşemeyen atıkları ise bertaraf ediyor. Çalışmalar sayesinde kıyı şeridindeki bitki örtüsü ve doğal yaşam da korunurken yaklaşan yaz sezonu öncesinde tatil yapmak isteyen vatandaşlara da temiz bir çevre imkanı sunuluyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi yetkilileri doğal yaşamın sürdürülebilirliği ve temiz çevre sağlıklı hayat parolasıyla temizlik çalışmalarının 15 ilçede devam edeceğini açıkladı.